Galaksinin Sesi'nin yeni bir bölümünden daha merhaba, ben Ateş Çetin. Yeni bir Celebration özel bölümüyle tekrar sizlerleyiz. Bu bölüm sadece ama sadece Hasbro'nun Celebration'da yaptığı yeni ürün duyurularını içerecek. Bildiğiniz üzere Nico şu anda Celebration'da ve oradan bilgileri bize aktarmaya devam ediyor. Bununla beraber oradaki firmaların standlarını gezip oradan görüntüler de alıyor. Hasbro standını gezdiği video kaydı bu hafta içi bir aksilik olmazsa eğer ayrı bir seyahat videosu olarak sizlerle beraber olacak. Ama o video gelene kadar Star Wars koleksiyonculuğunun nabzını tutmak üzere bu videoyu derledik. Şimdi isterseniz zaman kaybetmeden yeni neler duyurulmuş hepsine tek tek bakalım. İlk duyurulan ürün interaktif bir chopper. Rebels animasyonundan tanıdığımız ve Ahsoka dizisinde de göreceğimiz bu karaktere özgü bir ürün. Yaklaşık 20 santim yüksekliğinde, hareketli ve sese duyarlı. 40 ayrı ses çıkartabiliyor ve sizin konuşmalarınıza cevap veriyor. 2023 sonbaharında çıkacak bu ürünün fiyatı 80 dolar olacak. 6 inçlik Black Series ile devam ediyoruz. Bad Batch serisinden tanıdığımız karakterlerin sezon 2'deki hallerini gösterir ürünler duyuruldu. Bu ürünler arasında Omega, Hunter, Echo, Tech, Wrecker ve bir de bir Klon Komando figürü var. Her figürün fiyatı 25 dolar. Omega hariç figürlerin geri kalanı Walmart exclusive olacak. Sıradaki ürün Jabba the Hutt. Yanında Salacious B. Crumb ve nargile aksesuarlarıyla beraber geliyor. Eski tarzda bir ambalajı olacak. Fiyatı 90 dolar. Çıkış tarihi ise 2023 sonbaharı. Tabii bu yılın özelliği Return of the Jedi filminin 40. yıl dönümü olması ve bu 40. yıl dönümü şerefine bazı ürünler kimisi yeniden paketlenmiş, kimisi de tamamen yeni olarak çıkıyor. Şimdi sırasıyla bunlara değinelim. İlk olarak bir Darth Vader figürümüz var. Bu figürün çıkarılabilir bir miğferi ve kesik bir eli var. Daha sonra son düellodaki haliyle bir Luke Skywalker figürü geliyor. Bir diğer ürün Royal Guard, çıkarılabilir pelerin ve silah aksesuarlarıyla beraber. 40. yıl dönümü figürlerinin sonuncusu ise R2-D2. Bu versiyonun ölçeğinin daha doğru olduğu belirtildi. Bir sürü aksesuarıyla beraber geliyor ve bu aksesuarları da doğrudan R2'nun içine saklayabiliyorsunuz.
Bu figürlerin her birinin satış fiyatı 25 dolar. Hepsinin çıkış tarihi 2023 sonbaharı. Sırada güç hayaletleri var. Anakin, Obi-Wan ve Yoda. Her birine hayalet görünümü veren tül aksesuarları var. Bu figürler hem ayrı ayrı hem de üçlü set olarak satılacak. Üçlü setin satış fiyatı 78 dolar, çıkış tarihi 2023 yazı. Book of Boba Fett'ten bir karakterle devam ediyoruz. Bu dizideki versiyonuyla Cad Bane geliyor. Silah ve şapka aksesuarlarıyla birlikte olacak. Fiyatı 25 dolar ve çıkış tarihi 2024 baharı. Gaming Greats serisinden bir Darth Maul da duyuruldu. Bu figür GameStop exclusive olacak. Fiyatı 25 dolar, çıkış tarihi 2023 sonbaharı. Bir diğer exclusive ürün ise Disney parklarında yer alan Galaxy's Edge'deki karakterlerinden biri olan Dok Ondar'ın figürü. Fiyat yine 25 dolar, çıkış tarihi 2023 sonbaharı. Black Series'in önemli bir alt kategorisi de Roleplay kategorisi. Çıkacağı önceden duyurulan bir miğferin yeni detayları paylaşıldı. Ahsoka'ya bağlı klon askeri biriminin miğferi 2023 sonbaharında çıkacak ve fiyatı 132 dolar olacak. Miğfer Klon Savaşları son sezonda gördüğümüz gibi Ahsoka'yı andıran bir boya işine sahip olacak. Bunun haricinde ileride gelecek figürlerin ne olacağına dair de bilgi paylaşıldı. Yine bir yeni yıl serisi geliyor. Bu seride 6 figür olacak. Yeni yıl serisinin dışında gelecek olan figürler şöyle. Gaming Greats serisinden Battlefront 2 versiyonu hasarlı bir General Grievous. Bu GameStop exclusive olacak. Pre Vizsla, Kenobi dizisinin finalinde gördüğümüz haliyle Obi-Wan, ki bu figür Walmart exclusive olacak. Savaş hasarlı bir Darth Vader, Target exclusive olacak. Yine Kenobi dizisinin finalinde gördüğümüz haliyle güç hayaleti olarak Qui-Gon Jinn, Walmart exclusive olacak. Ve son olarak Target exclusive olarak bir Komutan Appo figürü. Şimdi ise 3.75'lik Vintage serisine geçiyoruz. Burada yapılan ilk duyuru Mandalorian'ın N1 yıldız gemisi oldu ki oradaki katılımcılarda bomba etkisi yarattı bu ürün. 130 dolarlık bir fiyat etiketine sahip olacak, 2023 sonbaharında çıkacak ve sergileme standı da dahil olmak üzere pek çok araç aksesuarıyla beraber özel bir Mandalorian ve Grogu figürüyle gelecek. Tekli figürlere geçelim. İlk figür Deluxe bir Krrsantan figürü. Silah aksesuarı haricinde kupa ve dizi finalinde yediği meyve gibi ilginç aksesuarlarıyla beraber geliyor. Çıkış tarihi 2023 sonbaharı, fiyatı 28 dolar. Return of the Jedi'dan Moff Jerjerrod 17 dolar fiyat etiketiyle 2023 yazında raflarda yerini alacak. Yine Return of the Jedi'dan bir diğer karakter Nien Nunb. Bu da tıpkı Jerjerrod gibi 2023 yazında çıkıyor ve fiyatı yine aynı, 17 dolar.
Sıradaki ürün bir figür seti. Jabba'nın mahiyeti olarak da tanımlayabileceğimiz bu sette 4 adet figür bulunuyor. Bu set özellikle haslab Jabba'nın mavnasına sahip olanları oldukça sevindirdi. Setin çıkış tarihi 2023 yazı ve fiyatı 73 dolar. Vintage serisinde de gelecek figürlerin neler olacağına değinildi. Onları da sırayla bir bakalım. Kenobi dizisindeki versiyonuyla Grand Inquisitor, Rebels animasyon dizisi versiyonuyla Grand Admiral Thrawn, Pre Vizsla, Director Krennic ve son olarak Darth Revan. Bunların ardından yeni bir haslab projesinin yolda olduğu belirtildi ve bu projenin Vintage Collection serisine ait olacağı söylendi ama ne olacağına dair bilgi paylaşılmadı. Koleksiyon dünyasından gelen dedikodulara göre sıradaki haslab projesi Rebels dizisinden tanıdığımız ve Ahsoka dizisinde de görmeyi beklediğimiz Ghost aracı olacak. Tüm bunların haricinde Indiana Jones serisinden de bazı figürler duyuruldu ama konumuz Star Wars olduğu için bu bölümde onlara değinmeye gerek duymadık. Bugün duyurduğumuz tüm bu ürünler 11 Nisan itibariyle Hasbro Pulse üzerinden ön sipariş edilebilecek. Fakat Hasbro Pulse'ın ülkemize gönderim yapmadığını belirtmekte fayda var. Bu ürünler mümkün mertebe ülkemizde de satışa sunulmaya çalışılıyor. Bununla ilgili elimize yeni detaylar geçtikçe Galaksinin Sesi üzerinden sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Başta söylediğim gibi bir Celebration seyahat videosu gelecek. Şu anda hazırlanıyor. O videoyu ve Star Wars'la ilgili tüm yeni gelişmeleri Galaksinin Sesi yayınından takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kudret sizinle olsun.